Altyapılarda sadece kulüplerde değil bir de antrenörlerle ilgili de sıkıntılar yaşanıyor. Yani orada çalışacak olan antrenörlerin ücret konularını
Evet, en büyük problemlerden biri de o.
Tabii o da ayrı bir boyut.
sayalım. O ayrı bir boyut. Çünkü orada bir iş veriyorsun, onun geçinmesini istiyorsun. Fakat o geçinecek ücreti vermeyince ürün de ortaya çıkmıyor bu sefer.
Evet.
Ürünün çıkabilmesi için şimdi hep tartışılan bir şey var. Can abim de biliyor, siz de biliyorsunuz işte Avrupa, Hollanda işte 5 milyonluk, 10 milyonluk bir nüfustan inanılmaz futbolcular çıkıyor. Türkiye 85 milyon, neden buradan bu yetenekli futbolcular çıkmıyor? Şimdi ben bununla ilgili kendi nacizane biraz araştırma yaptım. Yani bunun antrenman yaşıyla alakası var. Yaşla değil, antrenman yaşıyla alakası var. Şimdi biz diyoruz ki 11-12 yaşında bir çocuğu alayım, getireyim işte falan. O 7-8 yaşında başlıyor. Haftada 3-4 antrenmanla başlıyor. Tabii ilk önce antrenman dediğimiz şey koordinasyon, ritim eğitimi, her şeyleriyle yetiştiriyorlar.
Evet.
Antrenman yaşı bizim yani çok da şey olmasın ama milli takımlarda mesela U15, U16 milli takımlarında biz hep üstleri zorlarız genellikle. Fakat 17, 18, 19'a geldiklerinde iş bitiyor.
Değil mi hocam? En büyük problem orada yaşıyor yani. Oradan sıçramayı yapamıyoruz yani.
Şimdi basit bir örnek vereyim. Manisa'da Ege Cup düzenleniyordu
Evet.
Hı hı.
geçmişte.
Evet.
Oraya maça gelmiştim ben buraya. O zaman 95 doğumlular yanlış hatırlamıyorsam. Mbappe'nin oynadığı biz Türk milli takımıyla karşılaştı.
Hı hı.
Hatta onu paylaşmıştım bir yerde de. Mbappe'nin, Umtiti'nin olduğu bir kadroydu Fransa milli takımı.
Fransa.
Onların yanlış hatırlamıyorsam 18 tane futbolcusunun hepsi üstliklerde. Hiçbiri amatörde değil. Bizim o dönemin U15 milli takımının hiçbiri üstliklerde oynamamış.
Ve çoğu da A milli takımda.
Hiçbir tanesi. Süper Lig yok. İkinci Lig yok. Üçüncü Lig'de 1-2, geri kalan amatör veya futbol bırakmış. Mbappe'nin olduğu dönem.